Evet, hepinize merhabalar. Bugün Assetto Corsa oyununda klavyeden el freni nasıl kullanacağız ona bakacağız. Önce oyunun kontrol ayarlarından kolay ulaşabileceğiniz bir tuşu el freni olarak atayın. Burada dikkat etmemiz gereken el frenine çok kısa süre basıp daha sonra yön tuşlarıyla aracın istikametini belirleyecek şekilde araca yön vermek. Uzun süre basarsanız araç spin atar. Kısa süre basarsanız da herhangi bir etki görmez. Bir de el freniyle ters yöne dönmeyi gösterelim. Bu işlem için de el freniyle aynı anda yön tuşuna basıyoruz ve araç yönünü bulduğu an gaza tekrar basıyoruz. Bu şekilde düz bir şekilde durmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi tekniğini bildikten sonra bu tür hareketler klavyeden de yapılabiliyor. Ama direksiyondaki kadar kolay olmuyor tabii ki, çalışmak gerekiyor.